Tamamı kesin hükümsüzlüğe tabi olur. Alright mı? Geçiyoruz reis. Aşırı yarar gabil. Geçiyor.
<laughs> Ya bırak şunu ya. Gabin. Gabin aşırı
Kabin ne lan?
Aşırı yararlanma.
yararlanma. Mesela bir malın değerini daha düşük gösteriyor, aşırı yararlanıyor.
He.
Yapsana.
Zayıf taraflı. <laughs>
<laughs> Yap. Hadi.
Örneğin aralarında ileri bir dostluk bulunan iki kimseden biri otomobilin diğerine düşük bir bedelle satabilir veya evine alışılmıştan daha düşük bedelle kiraya verebilir. Bu gibi hallerde hukuk düzeni tarafların davranışına karışmaz. Ancak yüklenilen karşılıklı edimler arasındaki açık oransızlık taraflardan birinin diğerini sömürmesi içinde bulunduğu durumdan aşırı derecede yararlanması anlamına geliyorsa o zaman <laughs> iş değişir.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Hukuk düzeninin buna izin vermemesi, zayıf tarafı güçlü tarafa karşı koruması gerekir. İşte bu sebeplendir ki Borçlar Kanunu'nun aşırı yararlanma gibi kurumu düzenlemiş.
Çok derin bir konu arkadaşlar borçlar kanunu.
Hocam size soru soruyoruz <laughs> ama bizi hiç sallamıyorsunuz.
Şartları.
Sanki dersi sabote ediyorum lan. <laughs>
Arkadaşlar, ben yıllardır bu işi yapıyorum.
Hocam hangi üniversiteden mezunsunuz?
Adaletim. <laughs>
<laughs> Marmara'dan.
Tabancanız var mı hocam? <laughs>
<laughs> Savaşçınız var mı hocam?
Adam sordu soruyor.
10.000 dolarlık bilgi.
Hiç kullandın mı hocam?
Biz hukukçular tabancayı istediğimiz yerde gezdirebiliriz.
Doktorum ya. Ya ne yapıyorsun oğlum?
Şartları, tamam mı? Gabinin şartları neymiş bak. Aşırı yararlanmadan söz edebilmek diğer bir deyiş ile aşırı yararlanmaya dayanarak sözleşmenin iptali yoluna gidebilmek için biri objektif, diğeri subjektif olmak üzere iki başlıca başlık vardır. Bunlardan objektif şart edimler arasında açık bir oransızlığın bulunması, subjektif şart ise açık oransızlığın karşı tarafın özel durumundan yararlanarak yaratılmış olmasıdır. Bunları aşağıda kısaca ele alacakmışız. Edimler arasında açık bir oransızlığın bulunması, açık oransızlığın karşı tarafın özel durumundan yararlanarak yaratılması, iki şart varmış, tamam mı? Aşırı yararlanmadan söz edebilmek için edimler arasında açık bir oransızlığın bulunması şarttır. Ne? Söyle bakayım.
Hı.
Aşırı yararlanmadan söz edebilmek için ne gerekli?
Vallahi anlamadım hocam.
Edimler arasındaki büyük açık bir oransızlık olması lazım. Büyük. Edimler arasında açık bir oransızlığın bulunup bulunmadığını ancak edimlerin değerlendirilmesiyle anlaşılabilir.
Hakimin bu değerlendirmeyi yaparken edimlerin sözleşmenin kurulduğu andaki ekonomik değerlerini araştırması gerekir. Örneğin bir diş hekiminin bir diş çekme ücreti olarak hastasından 500 lira, bir taksi sürücüsünün 3 kilometrelik bir mesafe için müşterisinin 60 lira istemesi, bir kimsenin değeri 300 lira olan bir antika gümüş çay takımını 50 liraya satması hallerinde edimler arasında oransızlığın açık olduğu ortadadır. Mesela adam devalüasyon oldu. Ne olacak ondan sonra?
Ne olacak?
Ne olacak? Sen haktan adama hak talep edebilecek mi?
Edemiz. Elindeki mallar değerlenir.
Buzdolabı aldın diyelim. 1 milyar devalüasyon oldu. Dolar oldu 2 milyon aldı.
2 milyon.
Ne yapacaksın?
Paramı alırım.
Aha alırsın paranı.
Niye alamıyorum?
Kafasını alırsın.
Niye alamıyorum gerizekalı?
Edimler arasında büyük fark. Mesela o adam sana 1 milyarlık dolap 5 milyara mı sattı o zaman?
Hayır. Oğlum devalüasyon dolarla almasaymış.
Yok ya. Ne alakası var?
Kim dedi ona dolarla?
Sen Türk...
Sözleşme yapmışsın.
Olmaz.
O zaman niye millet battı? Ha? Devalüasyonda niye battı?
Millet
Çünkü hepsini ödediler.
ne oluyor lan?
Vurma. Çocuğum geliyor şimdi.
Kim hepsini ödedi ya?
Oğlum adamlar dolarla borç aldılar.
He.
O dolarları mecbur dolar olarak ödemek zorunda değil misin sen? Tamam. Yani sen dolar eski kurdan eski kurdan ödeyemezsin.
Türk lirasına çevirttirir hakkı var adamın ama.
Yok.
Salak mısın öyle?
Öyle bir şey yok.
Aptal Türk lirasına çevirtirse bile gene yani şu andaki doların fiyatından ödemek zorunda ki.
Evet.
Manyak mısın oğlum sen ya? Millet devalüasyonu niye o kadar kişi?
Oğlum lan geri zekalı bak.
Hey aptal, niye o kadar kişi o zaman kepenk kapattı?
Ha.
Bir diş hekiminin bir dişi çekme ücreti olarak hastasından 500 lira.
Oradaki örnek vereyim. Devalüasyon ne alakası var sen oraya getirdin konuyu ta?
Açık oransızlığın karşı tarafın özel durumundan yararlanarak yaratılması.
Ah siktir git.
Oku oğlum, başkaya oku.
Edimler arasındaki oransızlığın aşırı. Doğru mu? Sikerim ben ana. Bir bok bildiğin yok.
Kalk siktir.
Edimler arasındaki oransızlığın aşırı yararlanma dolayısıyla sözleşmenin iptal imkanı doğurabilmesi için belli sebeplerden ileri gelmiş olması da şarttır. Borçlar kanunumuz bu oransızlığı karşı tarafın ya darda kalmasından veya düşüncesizliğinden yahut da deneyimsizliğinden yararlanarak yaratılmış olmasını aramaktadır.
Aynı sana benzettim diyor.
Hadi.
Darda kalma genellikle bir kimsenin bozulmuş deneyimsizlik.
Sigara kutusunu versene.
Edimler arasındaki açık oransızlık yukarıda belirttiğimiz sebep
Yukarıda. <laughs> Neredeki? <laughs>
edimler arasındaki açık oransızlık yukarıda belirttiğimiz sebeplerden birinden yararlanarak yaratılmış. Yani Edimler arasındaki açık oransızlık yukarıda belirttiğimiz sebeplerden birinden yararlanarak yaratılmış. Yani taraflardan biri bu yolla diğerini sömürmüş bulunuyorsa bu durumda aşırı yararlanmanın şartları gerçekleşmiş olur. Aranılan şartlar gerçekleşmemiş olmadıkça salt edimler arasında açık bir oransızlık bulunması olgusu sözleşmenin iptaline imkan vermezmiş.
Var.
Anladın mı? Ne anladın lan son cümleden?
Oğlum hiç bu anlamadım senin dediğinden.
Çok hızlı okuyun Emre. Emre.
Ya sen de okuyorsun oğlum, anlatacağım dedim bizi. Sen, ben de okurum anlarım.
Bak, aranılan şartlar gerçekleşmiş olmadıkça salt edimler arasında açık bir oransızlık bulunması olgusu sözleşmenin iptaline imkan vermez.
Bana okuma orayı.
Mesela sen sözleşme imzaladın. O edimler arasında açık oransızlık var. Tamam mı?
Tamam.
Ne yapacaksın?
Hiç bok yapamazsın. Ne yaparsın?
Aç.
Bak ya koşullar var, tamam mı? Açık oransızlıkta. Mesela sadece sözleşmede o açık oransız, ya sözleşmenin genelini iptal edemiyorsun yani, tamam mı? Açık oransızlık bulunan maddeleri sadece iptal çıkartabilirsin.
Yani oransızlık maddelerini mi çıkar?
Evet.
Okey.
Ya şunlar.
Ne?
YouTube'a vereceğim oğlum bunu.
Kavram. Anne siktiğim şeyim ya.
YouTube'da dökecekler oğlum, izleyecekler seni.
Habib gelmedi mi lan?
Saçların tara gelir o ya.
Hükümleri ne?
Uyuyordur ki daha. Neyin? Kabinin mi?
Kabinin he.
Habib'in de mi şey var?
Hmm.
Motor mu?
Onlar düz hukuk görüyor.
Ben de.
I wanna go, I gotta go.
Buna göre aşırı yararlanma yüzünden zarara uğramış olan taraf sözleşmenin kurulmasından itibaren bir yıl içinde tek yanlı bir irade açıklamasında bulunarak bu sözleşmeyle bağlı olmadığını karşı tarafa bildirip verdiği şeyi geri isteyebilirmiş. Ya bir yıl mesela süre tanıyor diyor ya hoca, dava düşüyormuş, hiçbir şey yapamazsın ondan sonra talep edemezsin.
Tabii süresi var oğlum, süre geçtikten sonra.
Mahkeme diyor sana süre verir diyor. O süre açısından davanı açarsan diyor.
Ne yapabilir süre geçerse bir şey yapabiliyor mu? Çek kırdırıyorlar.
Zarara uğramış olan bu taraf bu süre içerisinde sözleşmeye bağlı olmadığını karşı tarafa bildirmezse sözleşme baştan itibaren geçerli hale gelir. Yani sözleşme artık zarara, gabine uğramış
Kabin.
olan taraf içinde bağlayıcı nitelik kazanır. Aşırı yararlanma ne demektir arkadaşlar?
Telefon elleme çeksin ya, Allah Allah.